İsrail'in okulları bombalama alışkanlığının elli dört yıl öncesine dayandığını biliyor muydunuz? Altı Gün Savaşı'ndan sonra Mısır, İsrail işgalindeki yerleri kurtarmak için Sina'daki İsrail unsurlarına saldırı düzenleyince Yıldırma Savaşı olarak tarihe geçen yeni bir savaş başladı. İki ülke arasındaki çatışmalarda diplomatik bir kazanım elde edemeyen İsrail, hem Mısır'ın savaş maliyetlerini artırmak hem de Cemal Abdülnasır'ı ateşkes aramaya zorlamak için Pri operasyonlarını gerçekleştirdi. Bu operasyonlardan biri de Mısır'daki Bahr el Bakar İlkokulu'nun İsrail Hava Kuvvetleri tarafından bombalanmasıydı. sekiz Nisan bin dokuz yüz yetmişte saatler dokuz yirmiyi gösterdiğinde Bahr el Bakar İlkokulu'nun üzerinde İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait F dört bombardıman uçakları geziyordu. üç sınıftan oluşan tek katlı okula beş bomba ve iki füze isabet etti. Bombardıman sırasında okulda olan yüz otuz çocuktan kırk altısı öldürüldü, elli iki kişi ise yaralandı.